O halde hodri meydan. Kıraç.
Endamın yeter, gözlerin yeter, uğramasın sana ne hüzün ne de keder.
Olgun Şimşek.
Üflediler söndüm, karanlıkta göründüm. Hiç bilmezdim ama derindeymiş beklerdim.
Barış Manço.
Simsiyah gecenin koynundayım yapayalnız. Uzaklarda bir yerlerde güneşler doğuyor.
Murat Kekilli.
Bu akşam ölürüm, beni kimse tutamaz. Sen bile tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Bir uçurum kurşun yedim sol yanımdan, yaralandın mı heyecan?
Azer Bülbül. Yemekteyiz programının dış sesi.
Evet, umarım yarışmacılarımız, pardon seyircilerimiz taklitlerimizi lezzetli bulmuştur. Umarım size 10 üzerinden 10 verirler.
İsmail YK.
Küçükken çok yaramazmışım, ağaçlara çıkarmışım. Pencereyi açıp da kıza pist pist ben yaparmışım.
Nihat Doğan.
Bir tanesinden bir tanesine, can tanesinden bir tanesine.
Bülent Ersoy.
Efendim öncelikle hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Peki Gökhan Özen?
Bak halime, bak aynada gördüğün zalime. Bir gün olsun mutlu bir gün bilmedim, eller görsün hayrını ben görmedim.
Mehmet Ali Birand. Mehmet Ali Birand.
Evet, sayın izleyicilerimiz, iyi akşamlar diliyorum. Evet.
Peki Kemal Sunal?
Ah canım çok sağ olun. Evet, evet. <laughs>